Herkeste dört kişilik bir kasa savaşına katılıyorum. Üç tane kasa açılacak ve kazanan tüm çıkan her şeyi alacak. Evet, iyi gidiyoruz. Ve gördüğünüz üzere hepsini kazandık. Promosyon kodumu kullanarak bonusunuzu alabilirsiniz. Ve ilk defa giriyorsanız bedava bakiyenizi kullanabilirsiniz. İyi seyirler. Bak bir de gel mide be değil.

Yapma ya, lav olduğumu biliyor. Ecet, Oh yeah ay. man, oh yeah. Oh yeah. Ay, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Arites, arites, arites. İsmet bu ne mi gena? Mi gena, gena, gena. ne? Öldü tamam. City'deymiş Ömer biri. City. O zaman şu şunu... ya. Belki bitirmedik daha. Hayır hayır. Adam yok ma. Abi bir tane level ver asana bana ya. Ne ya? Çok pahalı. Çok pahalı. Ne alır ya? Öbürü. Ben öleyim sen gel sonra benden al. O zaman dikkat eder bana. Yok yok AP alayım ya? Ya gel, ben ben, ben öleceğim, yani, öleceğim, öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim zaten. Öleceğim, öleceğim. Gel gel. Olur bana bir bakıp gelirim hemen. <laughs> ne var? <laughs> Limit koşuyor bir de nedir Öldüm. Öldüm. Abi öldüm. Dur şuna be. Bir tane insan be. İki buçuk litre kola 30 olmuş diyorlar. Vaaaaa. Wow. Param gitti la. 30 lira <laughs> <dırıldım gülüyor> Abi kola içmeyin. <laughs> Daha içmeyin. <laughs> Su için. Su iç. Bak. Ne <laughs> Şekli.